Evet, Chapter six'e isterseniz devam edelim. Hikayenin bu kısmında Robinson'ın hayatına bir kadın dahil olacak. Bakalım hikaye nasıl şekilleniyor. Önceki chapter'ın son kısmında hatırlarsanız kaptanımız Robinson'ın arkadaşını denizci olarak eğitmek istiyordu ve bu ilk cümleden de çocuğun bunu kabul ettiğini anlıyoruz. The boy wants to work for the captain'la e, kabul etmiş bu teklifi. So the boy starts to be a sailor ve gemici olmaya başlıyor diyor bu cümlemiz. The ship is on the way to Brazil. Gemimizin Brezilya yolunda olduğunu anlıyoruz. On the way to Brazil. Şöyle yapalım daha doğrusu. We come to Brazil after twenty days ve eskiden gemi yolculukları uzun sürdüğü için onlar da yirmi günün ardından Brezilya'ya varıyorlar. I say goodbye to the boy and the sailors ve demek ki Robinson sonunda bu çocukla e, ayrılıyor burada. Çocuk kendi hayatına, e, Robinson kendi hayatına devam ediyor. Hem çocuğa hem de gemide tanıştığı diğer gemicilere hoşça kal diyor Robinson. Brazil is a new state. Yeni bir e, state, hani bölge, eyalet gibi düşünebiliriz. Güney Amerika'da, South America dediğimizde Güney Amerika, Güney Amerika'da yeni bir yer Brezilya. Many people start a new life here ve birçok insan burada yeni bir hayata başlıyor. It's the same for me. Ve bu benim için de geçerli, aynısı diyor. Yani same for me. E, çok kullanışlı bir ifadedir. Birçok durumda, birçok bağlamda kullanılabilir. Sizin için geçerli olan durumları ifade etmek için. Robinson'da ne oluyor? Tabii ki yeni bir hayata başlıyor. I know nobody here ve ben burada hiç kimseyi tanımıyorum. Bu cümleyi I don't know anybody here da olarak da e, kurabilirdik. Aklınıza bulunsun. I meet some people ve birkaç insanla tanışıyorum, tanıştım. They have sugar plantations. Sugar'ı biliyorsunuzdur, şeker anlamına geliyor. Sugar plantations dediğimizde de bu e, şeker kamışlarının hani ekildiği yerler, tarlalar olur ya, onu kastediyor. E, bu tanıştığı insanların böyle şeker tarlaları var demek ki. Soon we are good friends ve bu tanıştığı insanlarla iyi arkadaş oluyor Robinson. I like Brazil very much. Brezilya'yı çok seviyorum. Soon I learn the language ve kısa süre içinde de dili öğreniyorum. Size bir soru. Brezilya'da acaba hangi dil konuşuluyor? Bilen var mı aranızda? Brezilya'da Portekizce konuşuluyor. Portekizce Brezilya'nın resmi dili. Demek ki Robinson'ın da Portekizce öğrendiğini anlıyoruz. I have some money from the captain ve kaptandan biraz para alıyor demek ki Robinson. I buy small land, a small land in Brazil ve buy fiili satın almak, bu kaptandan e, aldığı parayla küçük bir arazi satın alıyor Brezilya'da Robinson.
I start to produce sugar. Burada öğrenmiştik sugar plantations ve kendisi de Robinson'ın şeker üretimine başlıyor. Yani şeker ekmeye başlıyor. Produce üretmek demek ama bu bağlamda herhalde kastettiği şey hani e, şeker e, dikmeye, o tarlalar için şeker üretmeye başlıyor. I don't produce much at the beginning. At the beginning bir şeyin başında anlamına geliyor. Başlarda çok fazla üretemediğini anlıyoruz Robinson'ın. But after two years, my plantation is big. Fakat iki yıl sonrasında bu tarlasının daha büyük hale geldiğini anlıyoruz. I am single. Yalnızım, bekarım gibi bir anlamı var. My life is good. But my life is good. Yani buna rağmen hayatım iyi gibi bir anlamı var cümlenin. My financial situation is better, better every month. Ve benim e, finansal durumum, para durumlarını anlatıyor. Her ay daha da iyi hale geldiğini anlıyoruz. Tabii ki e, artık iki yıl geçtikten sonra tarlasını büyüttüğü için daha fazla para kazanmaya başlıyor Robinson. After three years in Brazil, Brezilya'daki üç yılın ardından I have enough money. Yeterli anlamına geliyor. Enough, yeteri kadar para biriktirmeyi başarıyor Robinson. I can have a woman for cleaning my house. Ve sonrasında artık evini temizlemek için bir kadın tutabileceğini belirtiyor Robinson. I ask my friends if they know a good woman. Ve arkadaşlarına iyi bir kadın, işte temizlikçiyi kastediyor, tanıyıp tanımadıklarını soruyor. One friend says, I have a daughter. Arkadaşlarının bir tanesi bir tane kızının olduğunu söylüyor. She's eighteen years old. on sekiz yaşındaymış bu kız. I think that she can work for you. Ve bence bu, bu kızın, yani bence kız senin için, kızım senin için çalışabilir diyor arkadaşı. She can work for you. Senin adına, senin için gibi bir anlam var for you. She's also a very good cook. O ayrıca, also birkaç kez karşımıza çıktı. Ayrıca iyi bir aşçı diyor burada, cook'la. The next day his daughter comes to my house ve sonraki gün onun kızı benim evime ge- geldi. She's friendly, dostane, arkadaş canlısı, but she's shy. Fakat utangaç diyor bu kız için Robinson. She's also a very pretty girl. Ve tabii ki burada wife öğrenmiştik. Yani hikayemizin başlangıcında wife olduğuna göre demek ki yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz. Wife dediği kişi kim olacak tahmin etmeye başlamışızdır herhalde. Çok hoş bir kız olduğunu belirtiyor pretty girl'de. We talk, konuşuyoruz. I tell her what I need ve ona neye ihtiyacımın olduğunu anlatıyorum diyor Robinson. The next day she comes to my house ve sonraki gün benim evime geliyor.
Ee, yani yine geliyor anladığımız kadarıyla. She cleans the dirty floor ve sonrasında kirli yerleri, yani yerleri, kirlenmiş yerleri e, temizliyor. She cleans my furniture. Furniture burada eşya anlamına geliyor. Oradaki civardaki eşyaları temizliyor. She comes to my house every morning on Monday on and on Thursday. Yani burada günler için mutlaka on getirmemiz gerekiyor. Burada pazartesi ve perşembe günleri sabahları her e, per, pazartesi ve her perşembe sabahında temizlik için evine geldiğini anlıyoruz. She works for four hours ve e, dört saat boyunca çalışıyor evde. She also cooks for me ve bunun yanı sıra ne yapıyor? Bir de yemek yapıyor tabii ki. She also gives food to my cat ve Robinson'ın bir kedisinin olduğunu öğreniyoruz. E, gelen kız aynı zamanda kediyi de besliyor. Burada feeds de diyebiliriz. Bu da e, feeds şöyle yazalım. Beslemek anlamına geliyor. She feeds my cat de olabiliyor. I'm always happy when I see the girl. Bu kızı gördüğümde her zaman mutluyum. Sometimes we have breakfast or lunch together. Ve yavaş yavaş bir arkadaşlık gelişmeye başlıyor aralarında. Bazen kahvaltı yaparız ya da öğle yemeği yeriz birlikte diyor together'la. We talk ve tabii sohbete devam ediyorlar. Then she is ill ve daha sonrasında bir gün hasta oluyor. She is ill. She can't come to my house ve bu yüzden de eve gelemiyor. I feel a strange feeling when she is not in my house ve o benim evimde olmadığında I feel a strange feeling. Strange böyle tuhaf e, anlamına gelen bir kelime. Tuhaf bir hisse kapıldığını belirtiyor Robinson. I miss her. Onu özlüyorum. I think maybe I love her. Ve galiba onu seviyorum diyor Robinson. One week later, bir hafta sonra she comes to my house, evime geliyor. I'm happy when I see her. Onu gördüğümde mutlu oluyorum. I see that she is happy too. Ve onun da mutlu olduğunu görüyorum. I hug her. Hug burada sarılmak anlamına geliyor. Ona sarılıyorum. Then I kiss her. Ve onu öpüyorum. It's a long kiss. Yani uzun bir öpme bu. Two weeks later, iki hafta sonra I go to her father's house. Ve sonrasında e, hem arkadaşıydı aynı zamanda bir yandan. O kızın babasının evine gidiyor Robinson. I ask him if I can marry his daughter. Ve bu adama kızıyla evlenip evlenemeyeceğini soruyor Robinson. He's quiet. Biraz ilk başta anladığımız kadarıyla sessizmiş adam. Biraz sessiz kalıyor. I wait for the answer. Bir şeyi beklemek wait for'la kullanılıyor arkadaşlar. Burada da neyi e, bekliyor? Adamın yanıtını, answer da yanıt anlamına geliyor. Then she says, I agree. Ve sonrasında adam kabul ettiğini belirtiyor. I agree ile ve Robinson da haliyle çok mutlu. I'm very happy.
Two months later, iki ay sonra I married the daughter of my friend ve arkadaşımın kızıyla evleniyorum diyor Robinson. We start to plan a family. Start to plan, plan yapmaya başlamak. Ne planı yapıyorlar? Bir aile kurma planı yapıyorlar. This part of my life is great ve this part, bu e, parçası, bu kısmı, bu bölümü gibi çevirebiliriz. Hayatımın bu bölümü çok güzel, harika anlamına geliyor great'e. We have big plans for our family. Ailemiz için büyük planlarımız var. We have big plans for our plantation ve bu şeker tarlamız için de aynı zamanda büyük planlarımız var diyor. We need a bigger house. Daha büyük bir eve ihtiyacımız var. Big, bigger ifadesini önceki chapter'larda da görmüştük. Comparative'lerde daha demek istediğimizde big kelimesi için öz, e, özellikle E R eklememiz gerekiyor. Bigger house, daha büyük. We need more money for a bigger house ve daha büyük bir ev için daha fazla paraya ihtiyacımız var. I think about the business in Africa ve daha çok paraya ihtiyaç duydukları için de Robinson Afrika'daki işi düşünmeye başlıyor. Daha önce Afrika'da gitmişti gemiyle, hatırlarsınız. I can make a lot of money. Para kazanmak make money olarak kullanılıyor. Çok para kazanmak demek istediğimizde de a lot of money ifadesini kullanacağız. Make a lot of money nerede? In Africa. Bunu tabii daha hızlı yapabileceğini fast'te belirtiyor. I speak about Africa with my friends very often ve arkadaşlarımla Afrika hakkında çok sık konuşuruz, sık sık konuşurum diyor. I tell my friends that we can make a lot of money in Africa. Arkadaşlarıma Afrika'da çok para kazanabileceğimizi anlatıyorum diyor Robinson. Evet, Chapter six, Wife bu şekildeydi. Çok kısa hemen isterseniz kelimelere bir daha bir bakalım. On the way, bir şeyin yolunda olmak, on the way. Mesela eve gidiyorum, ev yolundayım, on, on the way home şeklinde kullanabilirsiniz. Burada Brezilya yolunda olduğunu on the way to Brazil şeklinde söylemiştim. Sailors'ı görmüştük. State şu anda eyalet, bölge gibi kullanılabiliyor. Bir yerleşim yerini ifade ediyor burada Brezilya'yı kastederken. Ee, Sugar Plantations'ı konuşmuştuk, şeker tarlaları. Buy fiilini daha önce sanırım görmüştük, satın almak. Produce ifadesi bir şeyi üretmek. Burada şeker ürettikleri için produce sugar diyor Robinson. Bir şeyin başında olduğunu at the beginning ile ifade edebiliriz. Financial, finansal, situation'da durum anlamına geliyor. Finance, financial situation bir kişinin finansal durumunu anlatıyor. Bakalım başka neler var burada yeni olabilecek. Pretty, hoş, güzel anlamında kullanılıyor. Dirty, kirli, dirty floor demiştik, kirli zemin, kirli yer. Furniture, eşyalarımız, evimizdeki işte e, kullandığımız eşyalar için furniture ifadesi kullanılıyor. Günlerden bahsederken e, hani pazartesi günü, salı günü demek istediğimizde on kullanmamız gerekiyor. On Monday, on Thursday şeklinde.
Ee, gives food yerine feeds ifadesini sizlere söylemiştim. Fiil olarak birisini beslemek, bir şeyi, bir hayvanı beslemek için mesela burada kullanabiliyor. Yani gives food yerine feeds de diyebiliriz. Kahvaltı, öğle yemeğini burada gördük. Breakfast, lunch. Ill, hasta anlamına geliyor. Strange belki ilk kez görmüş olabilirsiniz. Tuhaf anlamında, yani I feel a strange feeling ifadesi tuhaf bir his, hissiyata kapıldım gibi bir cümle oluyor burada. Ee, diğer kelimeler burada answer belki yeni bilenler, duyanlar olabilir. Cevap anlamında. Bunu telaffuzda bazen zorlanıyor arkadaşlar. Answer şeklinde falan telaffuz ediyorlar. Burada answer şeklinde telaffuz etmeliyiz bu kelimeyi. Marry evlenmekti. Ee, onun dışındaki kelimeleri de zaten biliyorsunuz. Evet, sonraki videoda yedinci chapter'la görüşmek dileğiyle.